Evet arkadaşlar, bugün havuzumuzda bütün arabalarımızı yıkayacağız. Bakalım hangi arabalarımız varmış. Tek tek sayacağız. Hem renklerini hem modellerini sayacağız şimdi Demir'le beraber. Ama önce havuzumuza su doldurmamız gerekiyor. Çünkü suyumuz az. Demir, kovayı getir, bir daha su getirelim tatlım. O az çünkü. Gel bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi bir kova suyumuzu daha getirdik. Fakat onları koymadan önce oyuncaklarımızı koyacağız. Önce küçük arabaları koyalım Demir. Olur mu? Önce küçük arabaları koyalım diyorum. Suyu mu dökeceksin? Hayır, arabaları koyalım, ondan sonra suyu dökeriz, tamam mı? Evet, şimdi Demir bir kova daha su dökmek istedi. Ondan sonra arabaları içine koyacakmış. Evet, dök anneciğim, iyice hepsini dökebilirsin. Oo, yuppi. Evet, şimdi suyumuz bitti. Bakalım şimdi Demir. Aa, kurbağası da varmış Demir'in. Zıp zıp kurbağa. Onu da yüzdürecekmiş havuzumuzda. Evet, önce kurbağamızı attı Demir. Bu kurbağa da şöyle basınca zıplıyor, biliyor musunuz çocuklar? Evet, siyah arabamızı atacak şimdi havuzumuzun içine. Öyle olmaz anneciğim, böyle koyman gerekiyor. Bak, yüzdürüyoruz arabalarımızı. Şimdi yeşil araba geliyor. Ay, kurbağayı ezdi. Otur bakalım. Şöyle benim gibi otur bakayım anneciğim. Evet, şimdi sıra hangi arabada? Mavi araba. Ama ters dönüyor anneciğim. Ters olanları düzelt istersen. Böyle. Heh. Bak ne güzel yüzüyor bunlar. Aa, çöp arabası bile geldi ama kurbağayı ezdi. Aa, kurbağayı ezdi. Şöyle bir kırmızı arabamız var. Onu da koyalım. Yuppi! Arabalar çok mutlu oldular havuza girecekleri için. Hem yıkanacaklar hem temiz temiz kokacaklar. Değil mi Demir?
Diyor.
Kamyonetimiz var, onu da koyalım şöyle.
Nene.
Döndü mü? Aa, tamam, ters dönenleri sen ne yapacaksın? Düzelteceksin. Evet, şimdi birkaç tane büyük ve küçük arabamızı koyduk. Demir, beyaz araba da düştü. Ama o da ters döndü anneciğim. Büyük arabalar da burada sıralarını bekliyorlar ayrıca.
Bak düzeldi.
Düzeltti. Evet, Demir beyaz arabayı düzeltti bakalım. Aa, traktörü de attı. Demir, traktörü de attın. Aa.
Demir biraz daha mı su getirsek? Sanki suları az gibi ya. Gel biraz daha su getirelim anneciğim. Al kovayı. Git biraz daha su getir bakalım. Şaşkın ördek. Demir bize su getirmeye gidiyor şimdi. Evet. Demir şimdi bir kova köpüklü su getirdi. Bakalım nasıl olacak böyle ya? Yoksa kovamız taşmasın Demir. Havuzumuz taşarsa. Hadi bakalım.
Baba.
Demir bir dök bakalım. Demir şu an kovadaki köpüklü suyu döküyor. Arabaların üstüne dök bari. Köpük köpük olsunlar. Yuppi. Aa, ne kadar sevindiler Demir. Köpüklü suda banyo yapıyor arabalar. Ay, kurbağa da çok sevindi değil mi? Suda yüzmeyi çok seviyor kurbağalar. Zıp zıp kurbağa. Bitti mi anneciğim?
Hayır.
Hayır, Demir orantılı olarak hepsine döküyor. Bütün arabalara haksızlık olmasın diye. <laughs> Evet, son köpüğü de kırmızı arabaya dökecek galiba. <laughs> Elinle köpüğü dışarı çıkarabilirsin Demir. Köpükleri. Elini koy içine kovanın. Hah, köpükleri dök. Aynen. Evet, o şekilde. Suyun içine batır elini. Elini suyun içine batır. Havuzun içine batır elini. Evet bak. Gördün mü, köpükler suya geçti. <laughs> Demir bir tane de bacağında var köpük. <laughs> Şaşkın ördek oldun sen ya. Bitti mi? Ne kadar suyumuz oldu bakayım? Oo, bayağı olmuş suyumuz. Tamam, şimdi kalan arabaları koyabiliriz Demir. Hadi koyalım mı? İster misin?
Bu.
Yok, onunla koymayacağız artık. Bakayım içinde ne var? Köpük mü var? Ha, içindeki köpükleri Demir suya bırakıyor. Demir bak, onun kolay bir yöntemi daha var. Bunu suya batır, içindeki köpükler çıkar. Getir bana ver, sana göstereyim. İçine sok. Getir bana ver. Bak böyle yapacaksın. İçine batıracaksın. Yuvarlayacaksın. Dökeceksin. Bak içinde köpükler. Evet, kurbağa da geldi. Aa, bakın çocuklar, şöyle zıp zıp kurbağamız var. Şuraya basınca zıplıyor. Ama şimdi suyun içinde zıplamaz. Evet Demir, şimdi işimiz bitti anneciğim. Şimdi arabaları koyalım. Kalan arabaları koyalım. Gel. Gel bakalım. Hangi arabaları koyacaksın? Mavi arabayı. Wow, mavi bir araba suyun üstünde bile yüzüyor. Aa, o da ters döndü anneciğim.
Baba.
Aa, attı kendisini.
İstersen kaydıraktan kaydıralım küçük arabaları, olur mu? Olur, tamam, getireyim hemen ben. Evet çocuklar, biz şimdi ne getirdik biliyor musunuz havuzun içine? Kaydırak getirdik. Demir buradan kaydıracak arabaları. Aa, kaydırağı da düşürdün anneciğim, dikkat et, kaydırak burada duracak.
Baba.
Kurbağa kayamaz anneciğim, tut orayı, tut. Heh.
Kaya.
Evet, şimdi beyaz araba geldi, onu kaydıralım. Ay. Hadi bırak bakalım kaysın. Evet, bu şekilde yapacağız. Al kırmızı arabayı da kaydır bakayım. Demir, oranın önüne ne koyalım? Bir barikat, şöyle bir şey koyalım. Tamam. Yoksa kayıp düşecek. Kaydırdıklarımızı şöyle koyalım.
Baba. Baba.
Kurbağa kayamaz anneciğim. Al tosbağa arabasını getirdim.
Kaya.
Onu kaydır bakayım.
Kayı.
Bak. Bak tosbağa. Aa, düştü elimden ya.
Kayı.
Bak.
Ay kayı.
Tosbağa arabası.
Ay kayı.
Ah, al bakalım. Kaydır bakalım.
Ay baba.
Yuppi. Al bakalım. Demir, burada gemiler de var iki tane. Onları da suya koyalım. Aa, bir tane de balık var. Kocaman köpek balığı.
Ay.
Onu da koyalım.
Anne anne.
Anneciğim düşüyor mu o? Dur ona bir çözüm bulalım en iyisi.
Aa.
Hı, buldun mu? <laughs> Bence yine kayar oradan. O çözüm değil bence. Tutarak kaydıracaksın o zaman.
Ay.
Tamam, öyle yap bakayım, olacak mı?
Oldu.
Oldu.
Aa, bebek.
Dur ben ona bir çözüm bulayım hemen.
Abu.
Evet, kaydırağımıza bir çözüm bulduk. Onu oraya bantladım ben. Artık düşmez. Demir, büyük arabalar çıkamaz oraya anneciğim. Sadece küçük arabalar için orası.
Ay.
Çıkmasın, izin verme sakın. Demir, kaydırağın kırılır bak, ben sana söyleyeyim. Öyle yaparsan kaydırağın kırılır anneciğim. Tamam. Şimdi küçük arabalarını kaydırmaya devam et bakalım. Evet, yoppi geliyor. Wow. Harika. Kırmızı araba geliyor. Hem de tosbağa arabası bu. Oo, çocuklar ne güzel kayıyor bunlar ya. Muhteşem. Al buradan küçüklerini seçebilirsin Demir. Kovan devrildi. Küçük arabaları seçebilirsin oradan. Oo, Demir kaydırağını sabitledik, daha güzel oldu biliyor musun? En azından tutmamıza gerek kalmadı. Harika. İyi çözümler buluyoruz değil mi Demir senle birlikte? Evet, kırmızı araba geliyor tekrar. Aa, Demir nasıl kaydırıyor bunları ya? Vallahi aferin sana Demir.
Ay baba.
Çok güzel bir yöntem buldun.
Kaydır bakalım arabaları. Anneciğim bak burada da küçük arabalar var. Bunları da alalım bak. Bak mavi var aşkım. Bak. Al canım. Bak burada var bir tane daha. Oho, burada dolu araba var. Bak sen hiç görmüyorsun ki. Bak annem böyle diziyor işte bak. Bak ben diziyorum hepsini buralara. Yarış arabaları. Demir muhteşem. Harikasın. Çok güzel bu arabalar. Demir kaydırıyor. Ben koyuyorum. Demir kaydırıyor. Bakalım başka. Bakalım bakalım. Aa, düştü Demir, o araba kaza yaptı. Kaza yapmadı mı? Bak motosiklet yarışçısı da var burada. Onu da kaydırabilirsin kaydıraktan. Bir dakika ben göstereyim. Bak şöyle arkadaşlarına. Bakın bu çocuk da motosikletli, çok güzel. Demir şimdi bunu da kaydıracak. Ha, elini bırakmış diyor. Evet doğru söylüyorsun Demir. Motosikleti tutmamış. Tuttur onu. Eldivenlerini getir sabitleyelim. Sen yapabiliyor musun?
Tuttu.
Tamam yaptın. Aferin. İki eliyle tuttu motosikleti. Tamam atabilirsin. Wow, devrildi.
Pembe.
Pembeyi kaydır. Ben bunları buraya dizeyim. Süs olarak. Demir izin vermiyor ki ben bunları dizeyim buraya. <laughs> Wow. Aa, düştü. Demir sarı araban düştü. Yarış arabası. Bakayım. Aa. Aa, Demir bak. Ama onları yoldan çekmen gerekiyor böyle biraz. Bak hepsi yığıldı çünkü buraya. Başka hangisi kaldı? Al bu arabanı da al. Arazi aracı. Kayar mı acaba?
Kaya.
<laughs> Wow. <laughs> Yok onu şöyle yapabilirsin. Çok aşağı iteklemişsin. Heh, tamam. Ama o kayamayabilir anneciğim. Hı, kenardan kaydırdı. Al bakalım kahverengi araba. Sarı araba. Demir ne kadar çok arabam varmış ya. Aa, kamyon. Kamyon da geldi. Ve son olarak kırmızı araba. Başka kalmadı. Şunu kenara alalım.
Aman Allah'ım. Demir başka şu Lego arabalardan da koyabiliriz aslında, biliyor musun? O değil. Şu Lego araba var ya en sondaki. Evet onlar. Onlar kayabilir mi acaba? Çuf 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 tren. <laughs> Ay Demir ne yapıyorsun sen? Korkuttun beni şaşkın ördek. Çok korktum ben ya. Birden atıyorsun. Ben kaydıracaksın zannettim onu. Oo, bir de kırmızı araba var. Kocaman gözleri bile var. Kırmızı araba. Aa, bunlar da girdi suyun içine. Küçük arabaları ezdiler anneciğim. Büyük arabalar. Eyvah. Demir. Uh-oh. <laughs> Uh-oh. Şaşkın ördek. Evet, şimdi Demir bir sürpriz yaptı. Ve arabaların hepsinin üstüne köpük bırakıyor. Bakalım baloncuklar nasıl gidiyor? Wow, aman Allah'ım. Köpük köpük oldular. Arabalar çok seviniyor Demir. Aa, gel bakalım burada batır. Ben yanında tutayım suyu. Demir suya batırıp üflüyor şu an. Wow, harika. Oo, <laughs> Demir. Demir çok güzel baloncuk yapıyorsun sen ya. Aferin sana. Başarılısın biliyor musun? Şu an arabalar çok mutlu oldular. Öf, bir sürü oldu. Aman Allah'ım. Vay canına. Aa, köpüklere bak sen. Çok heyecanlı. Vay canına. Vay canına. Aa. Ah, Demir bana da yaptı ya. Her yerim baloncuk oldu benim ya. Yuppi. Demir sen ne yapıyorsun ya? Köpük köpük yapıyorsun bizlere. Bak ekran başındaki arkadaşlarına da gidiyor köpükler biliyor musun? Aa! Bize doğru üfledi Demir. Uuu. Aa. Ya bu çocuk çok şaşkın. Neler yapıyor? Bakın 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 bakın. Bakın ne kadar köpük çıkartıyor, gördünüz mü? Aa, her yeri köpük köpük yaptı. Yuppi. <laughs> Ters tutuyorsun şaşkın. Olmadı, köpük gitti. Getir ben de yapayım. Sen yoruldun biraz. Aa, suyumuz da döküldü zaten. Ver birazcık ben yapayım anneciğim. Kovanın içine mi bırakalım?
Bakın bunları da ben yaptım. Çekil anneciğim. Suyunu alalım. Bakın bunları da ben yaptım. Güzel oldu mu çocuklar? Beğendiniz mi? <laughs> Kovanın içine de köpük koyduk. <laughs> Al Demir, kovanın içine üfle bakalım. Olacak mı? Kovanın içine anneciğim. Aa, harika. Demir çok güzel oldu ya. Köpük köpük. Bir daha yap bakalım. Wow. Hem de bir sürü çıkıyor köpükler. Bir tane de değil. Arabaların üstüne mi atalım onları? Nasıl atacağız bunları biz? Ha? Köpük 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 böyle mi atalım? Çıkmaz ki öyle anneciğim. Elimiz değerse patlar. Aa, bir tane çıkarttı bile, evet. Evet çocuklar, büyük arabalarımız yıkandı bakın. Onları kuruması için bir havlunun üzerine bırakıyor Demir. Demir, önce sularını biraz akıtalım istersen. Evet, şöyle sularını akıtalım. Çünkü içlerinde su var. Heh. Evet, çok güzel oldu. Buraya dizdik şimdi kırmızı arabamız. Bakın çok parladı, tertemiz oldu. Demir onu da koy istersen. Tamam, o da oldu. Şimdi sıra otobüste. Otobüsü alacaksın. Onu da bırak. Otobüsü al istersen. Lego arabayı mı alacaksın? Otobüsü al anneciğim. Küçük arabaların altında ezilmesin. Treni al Lego. Ne koyalım başka? Yok, onları koymayacağız. Kurbağa kalacak. Lego arabayı getir buraya koy, kurusun. Biraz salla istersen suyunu içine. Suyu dökülsün anneciğim. Aa. <laughs> Şaşkın ördek. Parçalarını çıkarttın. Getir ben takayım. Evet çocuklar, Lego arabamızı ve otobüsümüzü de çıkarttık suyun üstünden, içinden. Şimdi başka havuzdan ne çıkartıyorsun Demir? Balığı mı? Tamam, balığı da çıkart, kenara koyalım. Onu yüzdürecek misin? Tamam, balığı çıkartmıyormuş çocuklar. Yüzdürmek istiyormuş balığı. Aferin sana. Aa, ne güzel yüzüyorlar ya. <laughs> Ha. Baloncuk yapacak. O zaman buna köpük getirelim anneciğim. Köpük. Aa, varmış içinde ya. Ben çok şaşırdım vallahi. Yok sanıyordum ben. Yuppi. Aa, arabanın biri suya düştü. Çocuklar, şimdi Demir bütün arabalarını bu şekilde bir dizdi bakalım. Kenarlara doğru. Aa, Demir bu arabalar bir harika. Aa, Şu Lego arabayı çekelim şöyle. Kırmızı arabayı getirelim. Tek tek düşüyor galiba Demir arabalar içine. Aa. Kenarda duran arabaların hepsi içeri doğru düşüyorlar. Bakalım arabalar ne yapıyorlar? Aa, Demir hepsini yıkıyor. Demir yıkadıklarını istersen çıkartalım havlunun üzerine. Dur ben bunları kenara çekeyim. Şu tren Lego'yu, arabaları. Heh, getir bakalım anneciğim. Evet. Getir anneciğim, şimdi arabalarını yıkadıklarını çıkartalım. Önce büyüklerden başlayalım. İçine mi atacaksın? Demir şimdi kenarlara araba dizmeye çalışıyor bakalım. Evet arkadaşlar, köpük makinamızla şimdi baloncuklar çıkartıyoruz. Yuppi! Arabalarımızın hepsi köpükle doldu. Wow! Demir çok güzel de köpük yapıyor bu arada. Değil mi Demir? Oo! <laughs> Şimdi ekran başındaki çocuklara köpük baloncuk yaptı Demir. Wow. Anneciğim yorulduysan biraz ben yapabilirim. Yoruldun mu? Evet biraz bence de yoruldu. Çünkü nefes gerektiriyor bu. Gördünüz mü çocuklar ne güzel köpük yapıyorum. Bakın. Bakın ooo. Çok büyük bir tane köpük yaptım biliyor musunuz? Gördünüz değil mi? Aa, nereye gitti o köpük ya? Ya Demir sende tane tane çıkıyor. Bende neden uzun çıkıyor köpük? Ama izin vermiyorsun ki. Sen yaparken ben öyle mi yapıyorum? Aşk olsun. Hayır.
Oo, bir sürü yaptım. Bak başardım. Başardım anneciğim. Al biraz da sen yap yine. Sırayla yapalım. Biraz sen, biraz ben. Demir sen de büyük köpükler çıkarttın biliyor musun?
Gözü.
Evet, büyük köpük yaptı Demir. Aa! <laughs> Wow, upuzun büyük köpükler. Aman Allah'ım, ben bile böyle yapamamıştım Demir. Ne kadar güzel yaptın sen.
Ay ay.
Yap bakalım. Yoruldun mu? Yorulduysan ben yapayım. Wow! <laughs> Aa, Demir bu ne böyle? Ay her yerim köpük oldu benim ya. Bakar mısın? Kolumda bile var. <laughs> Ben birazcık ben yapayım. Sıra annede. Biraz Demir, biraz ben yapıyorum. Çünkü nefes gerektiriyor bu. Bayağı bir yorucu. Aa, bakın Demir ne yaptı? Aa, Demir kurbağayı köpükler içinde bıraktı. Aha, o büsbüyük. Demir ben de yapabiliyormuşum biliyor musun baloncukları? Aa, muhteşem. Bakın çocuklar, ne kadar güzel köpük yapabiliyoruz biz Demir'le. Aa, büyük köpük yapacağız şimdi çocuklar. Bakın. Evet, kurbağamıza büyük köpükler geldi. Aman Allah'ım. İnanamıyorum, vay canına. Çok heyecanlı bu. Bir tane daha yapayım bakalım. Aa, böyle köpük hiç görmemiştim ben. Demir harika bir şey oldu bu ya. Değil mi? Sen de inanamadın. Getir bakalım. Aa, aa, aa. Aa, ucunda bile kaldı hala. Bu köpük makinesi çok güzelmiş Demir. Bak.
Oo, harika. Evet. Evet, şimdi köpük yapma sırası Demir'de. Bakalım baloncuk yapabilecek mi derken Demir de kocaman çıkarttı ya. Vallahi bu baloncukları nasıl başarıyorsun Demir? Aa, Demir, inanamıyorum sana. Sen nasıl köpükler çıkartıyorsun böyle ya? Ay. Aa.
Dökeceğim.
Dökeceksin mi? Tamam, dök bakayım. Evet, köpüklü yaptık şu an suyumuzu. Köpük boşalttı Demir. Değil mi? Deterjanlı su koyduk içine.
Dökeceğim.
Dökeceksin. Ne dökeceksin içine? Bir şey kalmadı ki tatlım.
Bu.
Evet arkadaşlar, güzelce yıkadık biz arabalarımızı. Şimdi Demir kurutma aşamasına geçecek.